Evet arkadaşlar, size muhteşem bir film hakkında kanalımda yerleştirme aparacağım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Filmin başrollerinde başarılı oyuncular Hande Doğan Demir ve Yağız Can Konyalı yer alırken Ceyda Düvenci, Hüseyin Avni Danyal, Zeynep Eronat, Engin Benli, Burcu Binici, Özgür Emre Yıldırım, Onur Büyüktopçu gibi önemli isimler yer alıyor. Evet arkadaşlar, muhteşem bir film. Filmin detayları hepsi benim kanalımda yerleştireceğim. 14 Haziran'da vizyona dahil olacak. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Heyecan dolu ve muhteşem bir oyuncu kadrosu vardır. Kanalımı izleyin. Dizi, film hakkında.